Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizle
Hira ile birlikte hapishaneden kaçış. Aslında bu hani erkeği var ya, böyle osuruyor, pıt yapıyor sürekli bu kız gibi. İşte bu pembe hapishane. Bak bu adam gibi değil. Bunu bayıltmış. Topla. Aşağıya mı gittin?
arkadaşlar gidiyoruz.
Hadi gittim hadi. Açıl.
Demek ki buradan gideceğiz.
Tuvaletten mi gideceğiz? Tövbe tövbe. Nereden gideceğiz? Pastaya git diyor. Aa, kaşık buldum. Demek böyle kazacağız. Oo. Daha kazılmıyor. Heh. Ben de geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar orada gördüğünüz gibi kız polisler bekliyor.
Ay çok hızlı gitti. Irr, yandım. Ayaklarım yandı.
Uy. Arkadaşlar özür dileriz, siz
Ya çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Ya çok hızlı gidiyor.
size rezil olduk.
Uh. Neden dedin? Rezil oldu.
Çünkü ikimiz de düştük. Bu kadar kötü bir YouTuber olamayız biz.
Arkadaşlar, acı sürücü var ya. Şimdi bir acı göreceksiniz. Öyle bir acı. Ben rezil oldum ya herkese. En zor yeri yapamadım.
Ben de.
Demirli yere atlayamadım.
O kadar rezil olduk ki.
Ben yürüyemiyorum. Ben sürekli düşüyorum arkadaşlar. Çok üzgünüm.
İlk önce şu demire atla. Ondan sonra oraya. Sakın bak, şurası çürük, düşersin. Arkadaşlar belki size biraz muhtaç olduk.
Noob, ben noob'um noob.
Biraz utandık.
Arkadaşlar bana noob yazmayın çünkü ben bir proyum. Hira hile bulmuşsun. Bunun üstüne mi atlayacağız?
Aa, onun, onun üzerinden hızlı bir şekilde geçeceğiz.
Hira git git. Uy.
Kız polisi görünce çok korktum. En başa aldı beni.
Ben de checkpoint almam. Zaten oraya geleceksin. Checkpoint yoktu çünkü. Bu kız nerede? Bu ne yapıyor? Yok ben gideyim. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Gel.
Üstümden çık.
Mecbur geçeceğiz oğlum.
Hadi gel.
Aa, hiçbir şey yokmuş ki.
Gördüm onu.
Yokmuş ki.
Az önce onu gördüm.
Ne yapıyordu?
Boran beni düşürüyordu.
Sen de beni.
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim şunu. Polis birazcık zormuş.
O biraz daha. Yo, bu daha kolay. Bu arada. Bu daha kolay geldi bana.
Bana birazcık zor.
Aa, uçuyoruz.
Beni de bekler misin acaba?
Uh-oh. Hira benim resimlerimi koymuş. Ah. Gülüyor bir de şapşal. Burada ne var? Kaçın.
Benim resimlerimi koymuş.
Benim de koymuştu. Allah belanı vermesin şapşal polis. Ee, tamam polis. Yine bak benim resimlerimi koymuş.
Evet, ben geçtim.
Na, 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 na. Boraniko. Ayrılık zor ay.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir şey tak taklit etti.
E, arkadaşlar ani bir geliş oldu sanırım. Arkadaşlar tuvaletten gelince alışamadım. Şarkı söylemeyi severim ben.
No. Başka bir sesle ama şarkı söyledi.
Arkadaşlar o ses annemindi söyleyeyim.
Hayır, annesi değil, kendisinin annesinin sesini taklit etti.
Arkadaşlar annemindi, gerçeği söylüyorum ben size.
Anne, annesinin sesini taklit etti değil mi Hira?
Evet evet arkadaşlar.
Çok çok tatlı sesi bu oyunlarda.
Arkadaşlar ben tuvaletten gelince şarkı söylemeyi severim. Bu benim suçum değil.
Oy! Nanik.
Eyvah.
Allah. Bizi gördüler. Defol git.
Zombi.
Oy oy.
Allah.
Kaçtım. Ben seni bekliyorum.
Kaçtım.
Bastım düğmeye, ne oluyor? Sandalye aldık. Ne oldu? Ha, buraya çıkacağız.
Ben senden daha güzel.
İra düşüreceksin ya. Ne yaptın?
Sen ne yaptın?
Sen de benimkini düşürdün.
Gör.
Arkadaşlar bir kişini taklit ettim.
Arkadaşlar şimdilik görüşürüz.
Ya arkadaşlar bir kişiyi taklit ettim ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Değil mi İra? Oh. Değil mi İra? Hiç konuşmuyorsun. Ay düştü arkadaş. Üst üste mi koyacağız?
Hayır.
Kim bağırıyor? Bakayım bir velet. Açsana o. Arkadaşlar nasıl geçtin? Geçti İra, anlamadım. Tamamdır. Arkadaşlar ben de geldim. Nereye gittim be? Alt tarafı bir şey dedik. Iy kaka. Arkadaşlar ner neredesin İra?
Ben seni çoktan geçtim. Demirleri gidiyorum.
Ben de oradayım ki. Demirlerdeyim ben de.
Ben orayı geçtim canım.
Buradasın canım.
Hayır, ben orayı geçtim.
Ol. Ne oluyor ya? Ay. Bunlar düşüyor.
Heh, ben de senin şu an geldiğin yerdeyim.
Oho ben orayı bitirdim.
Ben orayı geçtim. Bitirdim deme, daha yeni oynuyorsun.
Arkadaşlar. Bir gün acıların kralı gelecek. Biliyorsanız acıların kralı. Ali, Alfa Ali sürücüden bile acı yer.
Hoppala. Hadi be.
Sadece alfadan.
Daha çok yer. Ali sürücü daha çok yiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Alfa.
Ali sürücü.
Alfa.
Sana bir kez dememiş miydim? Ali sürücü daha çok acı yiyor. Allah'ım. Yandım yine düştüm. Bitirdin mi?
Oradan gitmeyeceğiz.
Biliyorum ki bu tarafı. Ya koş. Uy, teşekkürler. Bu ne? Arkadaşlar bu ne?
Bile, biliyorsun.
Bile, bilenler yoruma yazsın. Bunu ne yapacağız?
Arkadaşlar sanırım biz yanlış yere gelmiş.
Ne yaptın? Kaldır, kandırıldık. Deniz kızı oldum. Dolandırıldık. Burasıymış. İşte dikkatli ol. Beni kovalıyor. Ay, polis beni yakaladı arkadaşlar. Ee.
Allahu Ekber.
Kaç. Açılmıyor.
Ele değme onun eli.
Aldım ondan. Arkadaşlar ya güldüm ne güzel. Açmıyor arkadaşlar. Bir daha mı alacağız?
Nasıl geldi?
Arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazın lütfen.
Gerçekten açılmıyor. Ah, aldım. Ben yanlışlıkla bırak demişim. Açtım. Açıldı. Ben gidiyorum arkadaşlar. Hira'yı bıraktım. Trene binip gittim arkadaşlar. Hadi bay bay. Bakalım nereye gidiyoruz. Bakalım arkadaşlar nereye geldik? Niye durdu? Ne oldu? Oh Hira ben seni geçmişim. Ho ho hoy. Hmm. Tarafa gitmeliyiz. Hayır. Düştüm. Arkadaşlar şarjım bitmek üzere. O yüzden arkadaşlar videonun sonuna geldik değil mi Hira?
Arkadaşlar benim
Videonun sonuna geldik. Ve ama Hira benim yanımda değil. Ona devam edeceğiz ve bay bay.